Merhaba, ben İmge Kaya Sabancı. Ernst Young Girişimci Kadın Liderler Programı Avrupa, Orta Doğu, Afrika ve Hindistan Direktörüyüm. Uzun yıllardır kadının güçlenmesi üzerine çalışıyorum. Benim hayatımı etkileyen kadınlardan biri Malala Yousafzai. Onun hikayesiyle o 2014'te Nobel Barış Ödülünü almadan çok önce Pakistan'a, Pakistanlı kadınların sorunları için çözümler arayan bir konferansa konuşmacı olarak gittiğimde tanışmış ve çok etkilenmiştim. O kendisine dayatılan hayatı kabul etmedi, kız çocuklarının okuma hakkını savundu. Dünyada okumak isteyen kız çocuklarının, kendi hayatını kendi yönetmek isteyen kadınların sözcüsü oldu. Bu kadar zor şartlar altında o bu mücadeleyi bu kadar başarıyla verebildiyse, bizler hepimiz de iyiye ve güzele doğru olan mücadelemizi her şart altında verebiliriz. Kadının adı var. Kadının adı mücadele, kadının adı umut, kadının adı daha iyi bir dünya, kadının adı daha güzel bir gelecek.